O zaman Sayın Bakanım, kıymetli misafirlerimiz, bireyi olmaktan, vatandaşı olmaktan, üzerinde yaşamaktan onur duyduğumuz gurur
Tane noktada aslında kentsel dönüşüm çalışmaları yapılıyor ve özellikle Kocaeli'miz açısından çok büyük bir kolaylık, çok büyük bir fırsat, çok büyük bir imkan sağlamış oluyorsunuz. Çayırova'dan, yani şehrin batı yakasından Gölcük'e kadar, güney yakasına kadar, buradaki merkez noktaya kadar her alanda Çevre Bakanlığımız tarafından, Çevre ve Şehircilik Bakanlığımız tarafından kentsel dönüşüm projeleri yürütülüyor. Öncelikle sizin şahsınızda bakanlığın tüm bürokrasisine ve tabii ki Sayın Cumhurbaşkanımıza teşekkürlerimizi arz ediyoruz.
Adını söylemesi zor. Çoğunlukla Çevre Bakanlığı derler. Ama ucunda şehircilik de var. Biraz daha devamında bütün dünyayı kasıp kavuran iklim değişikliği de var. Çok şükür bunlarla biz hakkıyla mücadele ediyoruz, uğraşıyoruz. Ama bu dönemde bizi daha çok meşgul eden iki tane işimiz var. Birisi 6 Şubat'ta meydana gelen 100 yıl dense de, asrın felaketi dense de şahsi kanaatimi söylüyorum. 1000 yıllık Anadolu medeniyetimizde başımıza gelebilecek en büyük felaketin izlerini giderebilmek, oradaki yaraları sarabilmek için büyük bir gayretimiz var. Bu bizi bayağı meşgul ediyor. Sonra da haliyle yaklaşan depremler karşısında şehirlerimizi daha dirençli hale getirebilmek, konutlarımızı, işyerlerimizi daha güvenli hale getirebilmek için de bir mücadele içerisindeyiz. Bu konuda elbette ki bizleri müthiş şekilde yoruyor ve onlarla meşgul olmaya devam ediyoruz. Değerli misafirler, hepinizin malumu bir sene kadar önce tam 9 saat arayla 3 dakikaya yakın bir süre içerisinde 7.6 gibi, 7.7 gibi iki tane şiddetli depremle karşı karşıya kaldık. Doğu Anadolu fay hattı diye tarif ettiğimiz bu fay hattındaki kırılmalarla tam bundan 18 tane ilimiz etkilendi. Ve 14 milyon insan da zarar gördü. 680 bin konutumuz, 170 bin kadar da iş yerimiz yerle bir oldu. Maddi hasar 104 milyar dolar.
Bu işin manevi hasarını ölçecek bir alet daha da icat olmadığı için o konuda bir şey diyemiyoruz. Çünkü evlerini teslim ettiğimiz kardeşlerimizin gidip bir çayını içmek için oturduğumuzda, onlara o geceyi sorduğumuzda her anlatılan hikaye emin olun gözyaşlarıyla bitiyor. Kolay değil. Allah başlara vermesin. O yüzdendir ki deprem olmadan çözüm bulmaya çalışıyoruz, çare olmaya çalışıyoruz. Değerli kardeşlerim, o gece zaten saat 4.17'den sonra Sayın Cumhurbaşkanımız ayakta birebir konuştuğumuz için yaptıklarını bilen birisi olarak söylüyorum. Olayın vehametini görünce o bölgelerdeki valilerimizi arayarak olayı iyice anlar, sonra da bütün bakan arkadaşlarımızı bölgeye gönderir. Deprem bölgelerinin her bir şehrinde ve ilçesinde bir bakan arkadaşımız vardı. Birkaç saat sonra herkes ulaşmıştı oraya. AFAD görevlileri vardı. Valilerimiz vardı, kaymakamlarımız vardı. Nacizane ben de belediyelerden sorumlu genel başkan yardımcısıydım. 1390 belediyeden irili ufaklı 810 tanesi AK Partili. Arkadaşlarımızı tek tek arayarak acil işlerinizi ekipleriniz yapsınlar ama siz tamamınız oraya gideceksiniz diye görevlendirdik. Hatay Cumhuriyet Halk Partisi'nde ama en büyük hasar oradaydı. Bizim de en büyük belediyelerimiz Kocaeli, Bursa, Konya, Denizli belediyelerimizi oraya gönderdik. Tahir Bey de gitti, aylarca hizmet etti. Tabii önce arama kurtarma faaliyetleri, İAŞ, İBAT gibi bir takım faaliyetler ama sonrasında kalıcı konutlara doğru dönen bir çalışma, bir çaba aylardır devam etti orada. Sadece biz değil, bütün bir millet ayaktaydı. O günlerde bilmiyorum ki evinde rahatça, huzurla oturup da çorbasını içen bir Allah'ın kulu var mıydı? Herkes bir şey yapmanın derdindeydi. Evlerden eşyalarını götürenleri mi dersiniz, kumbarasındaki paraları bozdurup AFAD'ın hesabına yatıran çocuklarımızı mı dersiniz? Ta Azerbaycan'dan Server Beşirli diye bir kardeşimiz, eski bizim Hacı Murat diye tarif ettiğimiz arabasının üzerine battaniyeleri koymuş, içini erzakla doldurmuş, ben kardeşlerime yardım etmeye gidiyorum diyerek yola çıkıyor. Onlardan mı bahsedersiniz? Böyle bir milletin üyesi olmak, ferdi olmak, içinden bir parça olmak, emin olun nacizane benim için de herhalde hepimiz için de bir şeref vesilesi olsa gerek diye düşünüyorum. O günlerde rastladığımız bizim birçok yabancı misyon şefi arkadaşlar bu depremin dörtte biri eğer bizde olsaydı biz altından kalkamazdık diye hep ifade etmişlerdir. Bizler vicdanen huzurluyuz. Elimizden geleni yapıyoruz. Ama bir de deprem turistleri vardı o dönemde. Nüfusları milyonlarca, malum belediyeler o bölgelere sadece birkaç gün sonra özel jetlerle geldiler. İçerisi basın ordusu dolu. Sosyal medya fenomenlerini aldılar yanlarına, özel jetlerine. İndikten sonra bir iki çadıra Götürdüler onları. Onlar da orada selfiler çekindiler. Bıraktılar gittiler. Onların da Allah iyiliğini versin. Onlarla zaten her dönemde böyle bir gariplikler içerisinde hayatlarını devam ettiriyorlar. Kentsel dönüşüm yapmaya kalkarsınız. Efendim biz kentsel dönüşüme değil de rantsal dönüşüme karşıyız. Mecliste de geçenlerde bütçe görüşmelerinde dedim ki artık midem bulanıyor. Bu söz söylemeyin yeter ya, 20 yıldır. Bir tane kentsel dönüşüm yapın ne olur. Size rantsal dönüşüm yapın diyen mi var? Rantsal dönüşüm yapan zaten Allah cezasını versin. Ne demek rantsal dönüşüm? Koca koca belediyeler var ellerinizde, imkanlar var. Gelin bir tane yapın ya. Adam gibi bir kentsel dönüşüm yapın ya. Mani olmaya çalışmayın en azından. Yok, mani olamazlarsa davalar açıyorlar. Arkasından başka türlü de devam ediyor. Ne diyelim? Kimisi iş yapmaya uğraşır, eser bırakmaya uğraşır, hayırlı bir iş yapayım diye çabalar. Kimisi de mani olmak için çırpınır durur. Bu dünya zaten böyle devam edip gidiyor. O günden beri hiç boş durmadık arkadaşlar. Gece gündüz demeden çalıştık. Bir saniyemiz bile boş geçmedi o bölge.
Kocaeli Valimiz takdim ediyor bu kez. Sayın Gümüş ailesini alacağız. Sayın Gökhan Gümüş sakın takdim ediyor. Sayın Kasap ailesini takdim etmek isterim. Sayın Nuri Kasap, Sayın Naime Kasap. Buyurunuz lütfen. Evet, Bakan Yardımcımız şu anda ailemize anahtarını teslim ediyor. Buyurunuz lütfen. Sayın Bakanım, evlatları şehit olan, terör örgütü saldırısınca Siirt'te, Pervari'de şehit olan Emre Kağan'ın kıymetli ailesi Sayın Şaban Arlı ve Sayın Emine Arlı'yı sahneye davet ediyoruz. Lütfen buyurunuz. Teşekkür ederim. Yüce kitabımız ve bayrağımızı takdim ediyor. Aynı zamanda hak sahibi olan ailemize. Rabbim bizleri vatansız, bayraksız bırakmasın inşallah. Teşekkür ediyoruz ve şimdi İl Müftümüz Sayın Mehmet Sönmezoğlu hocamızı davet ediyoruz. Dualarını gerçekleştirmek üzere Sayın Hocam lütfen buyurunuz. Teşekkür ederiz. Şöyle orta alan alabilir miyim sizlere? Buyurun lütfen.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Elhamdülillahi hamdel kamilin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. İnnehu min Süleyman ve innehu bismillahirrahmanirrahim. İlahi ya Rabbel alemin, mübarek Ramazan ayında, mübarek 18 Temmuz şehitlerimizi andığımız şu günde evlerini teslim ettiğimiz ailelerimizin yuvalarını hayırlı mübarek eyle ya Rabbi. Emeği geçen Cumhurbaşkanımız ve değerli ekibine sağlık, sıhhat ve afiyetle nasip eyle ya Rabbi. Daha nice güzel eserlerde bir arada olabilmeyi nasip eyle. Bu güzel ülkemizi her türlü depremlerden, felaketlerden, musibetlerden, her türlü şerlerden sen koru ve muhafaza eyle ya Rabbi. İdrakiyle müşerref olduğumuz mübarek Ramazan-ı Şerifimizi cümlemize, cümle ümmeti Muhammed'e hayırlı mübarek eyle ya Rabbi. Bin aydan daha hayırlı mübarek
1,5 saat, bir saniye, 1,5 saattir ben sizle burada hepinizle tek tek konuştum. Eksikliklerinizi söyledim. Ben size dedim ki bak, başkanım beni aradı. Dedi ki vatandaşımız evlerin bittiğini, bir an önce teslim edilmesini istediğini söyledi. Ben de dedim ki başkanım bak, burada ufak tefek eksikler olur. Millet dışarıdan gördüğü zaman bitmiş gibi görebilir. Asansörle ilgili sıkıntı olur, ısınmayla ilgili sıkıntı olabilir. Biz bir ay sonra teslim edelim. Vatandaş dedi ki biz bir an önce almak istiyoruz. Ama sizi şimdi ben size söyleyeyim mi? Bir ay önce size burayı teslim ederek kardeşim eksikliklerinizi de tespit edin. Biz de onları gidereceğiz. Ben bir saat önce burada bir saat insanlarla Ramazan Ramazan konuştum.
Hangi eksiklik giderildi ki? Hangi eksiklik giderildi?
Böyle bu kadar ayağa kaldırmadan ne hepimiz